Bilgi Sarmal 20'li Türkçe denemesinde arkadaşlar tek soruda hepsini birleştirmişler. Gemi azıya almak, gem, atın eşeğin ağzındaki o ip. Arkadaşlar gemi azıya alırsa at ya da eşek o kontrolden çıkar. Onu yönlendiremezsiniz. Gemi azıya almak kontrolden çıkmak anlamına gelir. Dört başı mamur, dört dörtlük, kusursuz, eksiksiz, tas tamam anlamına gelir. Fütursuzca, önemsemeyerek, aldırış göstermeden, umursamadan. Yüreğinin yağı erimek, bakın yüreğinin yağı erimek çok korkmak ya da çok üzülmek. Yer demir, gök bakır. Çok sıcak yerler için de kullanılır. Aynı zamanda hiçbir yardım yok, çaresiz. Yer demir, gök bakır. Hepsi karşınıza çıkar. Bilgi Sarmal 20'li Türkçe denemesinde hepsini tek bir soruda birleştirmişler. Harika bir soru olmuş. O zaman iyi öğrenim.